Ülkemiz karayollarındaki tüm ölümlerin ve ciddi yaralanmaların ortadan kaldırılması ciddi ve ana hedefimizdir. Trafik kazaları nedeniyle can kaybının yaşanmadığı ve ciddi derecede yaralanmaların meydana gelmediği bir Türkiye hedeflenmektedir. Alınacak tedbirlerle karayollarımızda meydana gelmesi muhtemel ölüm ve ciddi yaralanmaları önlemek mümkündür. İnsan olarak hepimiz hata yaparız. Ancak hatamızın bedeli ölüm olmamalıdır. Bartın Polisi tüm bu amaçları ve hedefleri gerçekleştirmek, bir tek can kaybı bile yaşanmaması için canla başla çalışmaktadır. Sürücü belgeleri bir sebeple alınan sürücüler cezalarını tamamlayana kadar trafikte araç kullanamayacaklarını bilmelidirler. Yakalanma riski arttıkça ihlal yapılma oranı azalmaktadır. Amacımız algılanan yakalanma riski duygusunu artırmaktır. Caydırma amaçlanmaktadır. Teknolojinin tüm imkanları kullanılarak bu hedef doğrultusunda trafikte tehlike saçmalarına engel olunacaktır. Son uygulama ile sürücü belgesi geri alınan araç ve sürücüleri P T S, Plaka Tanıma Sistemi ve K G Y S, Kent Güvenlik Yönetim Sistemi ile her an takip edilmekte ve ekiplere bildirilerek çevirme yapılmaktadır. Projenin ismi Yerel Kara Liste'dir. Bu listeye girenleri P T S ve K G Y S sistemi ile izlenerek sürücü belgesi olmadığı halde trafiğe çıkanlar yakalanacaktır. Böylelikle yapılan müeyyidelere uyulması sağlanacaktır. Bartın Polisi bir tek can kaybı yaşanmaması için trafikte kurallara uyulmasını sağlamak ve bu yönde yakalanma riski duygusunu yaratmak için belirtilen tedbirle birlikte her türlü tedbiri almaya devam edecektir. Atılan adımlar neticesinde elde edilen olumlu sonuçlar verilere yansımıştır. Şu ana kadar yapılan yerel kara liste uygulamalarında P T S sisteminin ikaz oluşturduğu doksan üç adet araç kontrol edilmiş, yirmi sekiz araç sürücüsüne iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun otuz altıya üç B sayılı maddesine istinaden alkollü olarak araç kullandığı için ehliyeti geçici süreyle geri alındığı halde araç kullanmaktan işlem yapılmıştır.